Yaz aylarında Lizbon, canlı bir renk ve ışık cümbüşüyle hayata bürünen bir şehir. Arnavut kaldırımlı sokaklarda, altın rengi güneş ışığı altında gezinti yaptığınızı hayal edin. Açık hava kafelerinden yükselen kahkahalar, şehrin neşeli ruhunu yansıtıyor. Yerli halk ve ziyaretçiler, hayatın basit zevklerinin tadını çıkarıyor. Tagus Nehri, berrak mavi gökyüzünün altında ışıldıyor ve şehrin neşeli ruhunu yansıtıyor. Beyaz yelkenli tekneler, hafif esintide süzülerek nehrin yüzeyinde dans ediyor. Güneş batmaya başladığında ve uzun gölgeler şehri kapladığında gökyüzü nefes kesici renklere bürünüyor. Hava serinliyor ve şehrin enerjisi değişiyor. Sevdiğiniz biriyle nehir kıyısında akşam gezintisi zamanı. Müzik sesleri havayı dolduruyor ve sizi şehrin gizli köşelerini keşfetmeye davet ediyor. Yaz aylarında Lizbon, duyular için bir şölen. Sizi yavaşlamaya, her anın tadını çıkarmaya ve şehrin karşı konulmaz cazibesine aşık olmaya davet eden bir şehir. Lizbon'un en eski mahallesi Alfama, zamanda bir yolculuk gibi. Dar, dolambaçlı sokakları, modern dünyadan etkilenmemiş gibi görünüyor ve geçmişin hikayelerini fısıldıyor. Her Arnavut kaldırımı taşı, her ferforje balkon, yüzyılların tarihini saklıyor. Labirent gibi sokaklarında dolaşırken, ağlarını onaran balıkçıların ve meydanlarda oynayan çocukların kahkahalarının yankılarını neredeyse duyabilirsiniz. Küçük fırınlardan taze ekmek kokuları yükseliyor ve sizi içeri girip tadına bakmaya davet ediyor. Ve sonra Fado var. Bu unutulmaz güzellikteki müzik, Alfama'nın ruhudur ve mahallenin daha basit bir zamana duyduğu tatlı özlemi ifade eder. Geleneksel bir fado evine girin ve ruhani melodilerin ve tutkulu sözlerin sizi başka bir dünyaya taşımasına izin verin. Güçlü sesleri ve yürekten gelen duygularıyla şarkıcılar, aşk, kayıp ve insan ruhunun direnciyle ilgili hikayeler paylaşacaklar. Gözlerinizi kapatın, atmosferi içinize çekin ve müziğin sizi sarmasına izin verin. Güneş ufkun altına indiğinde ve Lizbon'a altın bir ışıltı yayıldığında, şehirde farklı bir enerji hissedilir. İşte o zaman Bairro Alto ve Cais do Sodré canlanır, sokakları canlı bir gece hayatı dokusuna dönüşür. Bohem ruhu ve eklektik bar ve restoran karışımıyla Bairro Alto, duyular için bir şölen sunar. Kalabalıklar sokaklara taşar, kahkahaları ve sohbetleri havayı doldurur. Geleneksel Portekiz tavernalarından panoramik şehir manzaralı şık çatı barlarına kadar burada her şeyi bulabilirsiniz. Nehrin aşağısındaki Cais do Sodré, son yıllarda dikkat çekici bir dönüşüm geçirdi. Bir zamanlar biraz sert bir liman bölgesi olan burası, şimdi şehrin en havalı mekanlarından biri.
yirmi beş Nisan Köprüsü'nün gece gökyüzüne karşı aydınlatılmış muhteşem manzarasını sunan nehir kenarındaki barlar ve elektronik müzikle dolu modern kulüpler burada yer alıyor. İster manzaralı bir kokteyl yudumlayarak romantik bir akşam geçirmek isteyin, ister sabaha kadar dans etmek isteyin, Lizbon'un gece hayatı sizi hayal kırıklığına uğratmayacak. Lizbon, eskiyi ve yeniyi ustaca harmanlayan bir şehir. Tarihi mahalleleri zamansız cazibesiyle büyülerken, keşfedilmeyi bekleyen canlı bir çağdaş sanat ve tasarım ortamı da var. Ve bu, L X Factory ve Sanat, Mimari ve Teknoloji Müzesi M A T'ta daha belirgin bir şekilde ortaya çıkıyor. Eski bir endüstri kompleksinde bulunan L X Factory, enerji dolu yaratıcı bir merkez. Burada, benzersiz moda ve tasarım ürünleri satan bağımsız butikler, yerel sanatçıların eserlerini sergileyen sanat stüdyoları ve lezzetli yiyecek ve içecekler sunan ilginç kafeler bulacaksınız. Çok uzakta olmayan M A T, Tagus Nehri kıyılarından organik olarak yükseliyor gibi görünen mimari bir harikası. İçeride, galerileri sanat, mimari ve teknolojinin kesişimini araştıran en yeni sergilere ev sahipliği yapıyor. M A T'ın şık, fütüristik tasarımı, Lizbon'un tarihi mimarisine tezat oluşturuyor. Ancak geçmişini ve geleceğini kucaklayan bu şehirde mükemmel bir uyum içinde hissettiriyor.